Merhaba mümin dostlarım, yine sizlerleyim, hadi maça geçelim. Ve rakibim. Pembe formum olur lan. Bu iyiliğimi unutma. Benim bol abdestli kadrom. Şimdi tamam gibi. Ve rakibin kadrosu. Yine tüm galaksiyi toplamış bir rakip daha geldi. Aradaki kadro farkını futbol bilgimiz ile kapatmaya çalışacağız artık. Maç başladı, gazamız mübarek olsun, vurduğumuz gol olsun, yoksa başka türlü kazanamayız. Enfes pas. Maalesef Ronaldo başka maça hazırlanmış. Adam daha napsın gitti, buz gibi gol. Kurda sormuşlar senin boynun niye kalın diye, o da demiş ki ben kendi işimi kendim görüyorum. Bunu da atamadık, aramızdan birinde kuru yer kalmış. Neyse, kalecinin abdesti tam. Bu herife dikkat etmek lazım.
Atamayanı atarlar. Mevzu gol yemek değil aslında, bu kadar pozisyon bulup kaçırmak. Adam bir defa yakaladı, onu da attı.
There will be one minute added time.
Neyse ilk yarı bitti, motivasyon konuşması yapıp geliyorum.
Your cooperation.
Böyle daha güzel oldu. İkinci yarı başladı. Bu yarı için tek temennim rakip ilk bulduğu fırsatı gole çevirmesin yeter.
Number four.
Şakacı şey. Hadi başlayalım. Ha ha ha. Sonunda attık, biraz garip bir gol oldu ama yapacak bir şey yok, bizimkiler geri düşmeden gol atmıyor maalesef. Golü attıktan sonra oyun kasmaya başladı resmen, oyunda istemiyor kazanmamı ama iman gücüyle başaracağız inşallah. Tüh be, az daha yakalıyordum, rakip titremeye başladı.
The attendance for
Hay direğine güzelim pozisyon daha kaçtı, inanılır gibi değil.
Çok iyi ortaydı, iyi kesti. Reis çek fişi, bitir işi. Bitmedi.
There will be three minutes added time.
Maalesef başka galibiyet gelmedi ama yenilmedik de elimizdeki maç kaçtı diye üzülebilirim ama sorun yok, telafi ederiz. Bakalım klasmanda kaç puan olduk. Puan durumu bu şekilde, hedefimiz birinci klasman. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.